Çok güzel gözükmüyor mu? Tam bahar. Yeni haftadan herkese selamlar arkadaşlar. yedi otuz altı. Benim yedi çeyrekte doktor randevum vardı. Gittim geldim şimdi. Zaten hemen oturduğumuz caddenin üzerinde doktorum. Dinlenmek için iki günlük rapor. Şimdi uyuyacağım. Çok halsizim ama şöyle, bu halsizlik güne vurduğunuzda ara ara oluyor. Ara ara geliyor enerjim, ara ara gidiyor. Bu arada migrenim olduğu için birkaç gün ara verip sonra devam ediyordum oruç tutmaya. İlk hafta full tutmaya çalıştım. Tekrardan işte ara verdikten sonra tekrar tam tutacakken hasta oldum. Kaç gündür de hasta olduğum için tutamıyorum. Çok üzülüyorum böyle olduğunda. <coughs> Sonuçta Ramazan bir kere geliyor. Ben neyse toparlayıp inşallah döneceğim geri sahalara. Öyle arkadaşlar, yeni bir hafta. Bugün pazartesi on yedi Mart olması lazım sanırım. Moralim aşırı derecede bozuk. Telefonumu göstereyim size. Şöyle yeşil ekran. Yeni telefon alabilmek adına böyle burada taksitli telefon alınabiliyor. Hat bayinizden ya da ev internet bayinizden telefon satın alabiliyorsunuz taksitli şekilde. Gidip onun olup olmadığını soracağım. Şu an ben çalışmadığım için oluyor mu diye yani eşimin üzerinden. Böyle umarım oluyordur. Oluyorsa hemen yeni bir telefon almam lazım arkadaşlar. Ben bu telefonu çok sevdiğim için direkt hani ekranını değiştir, ekranında muhtemelen bir hata var. Kendi ekranıyla değiştirdim. iPhone'a girdim, üç yüz elli euro falan diyor. Direkt orijinal ekran istediğimiz için burada bu işler bilmiyorum, Türkiye'deki gibi değil bence. Nereye gidersek gidelim ortalama bu fiyatlarda bir şey ödeyeceğimiz için o parayı eski telefonu tamire vermektense o parayı taksitin peşinat <laughs> olarak kullanıp yeni bir telefon almanın daha mantıklı olduğunu düşündük. Böyle arkadaşlar, bakalım, umarım bugün güzel geçer. <laughs> İyi bir haber alırım. Artık ben uyumaya gidiyorum. Bye. Arkadaşlar tekrardan selam. Ay bugün ne kadar konuşması bir vlog oldu, böyle vlog başlangıcı oldu, neyse. Merkeze gittim telefon sormaya. Ee, oluyormuş. Şimdi Emre ile beraber tekrar gideceğiz ve alacağız. Artık yapacak bir şey yok. Yani böyle masraf çıkmasını istemediğiniz zamanlarda masraf çıkar ya, tam şu an öyle bir dönem. Evet arkadaşlar, çıktık. Gidiyoruz. Hava bu arada yumuşak ama bisiklet sürerken çok rüzgar vardı.
Na vida.
Mecburi telefonun.
Aklım mecburi telefonum, evet. Bu arada on üç Pro'yu çok seviyordum. Rengine hayrandım, aşıktım. Okey, artık on altı Pro'm oldu. Ay nasıl hastayım, şu tipe bakın. Şimdi markete gidiyorum. Çarşamba günü misafirlerim gelecek iftara. Şimdiden alayım dedim alacaklarımı. Zaten bir gün önceden zeytinyağları yapıyorum ki sonraki gün lezzetle yiyelim diye. Okey. Günaydın. Bugün böyle boğazlarım çok acıyor. Uyandım şimdi. Hava güneşli, çok güzel. Hafif esiyor ama güneşin olması gerçekten çok güzel arkadaşlar ya. Şimdi bir şeyler yiyip içeceğim. Daha doğrusu canım hiçbir şey yemek istemediği için tarhana çorbası yapacağım. Bol karabiber falan atarım içine. Ama ondan öncesinde hemen küçük bir limon, bal ve karabiber şatı yapıp onu içeceğim. Dün gece uyku tutmadı. Yani saat on bir buçuk gibi falan. Yani misafirlerim gelecek demiştim ya. Normalde işte aklımda menü vardı. Ortaya da böyle mezeler yapacaktım. Sarma yapmayı düşünüyordum. Dün gittim sarma sardım gecenin bir vakti. <laughs> Bakın göstereyim size. Bakar mısınız? Böyle arkadaşlar, hasta hasta maharetlerimden ödün vermem <laughs> diyormuşum. Bence zencefil ve sarımsak da koymam lazım ama sabah sabah bunu kendime yapamam. Hmm, çok ekşi. Baltam dağılmamış. Okey, şimdi kendime tarhana çorbası yapıyorum. Arkadaşlar hepinize yeni bir günden merhabalar diyorum. Ben hala hastayım. <laughs> Hiçbir gelişme kaydetmiyor. Bir ileri bir geri böyle devam. Bugün şimdi arkadaşlarımız gelecek iftara. Çok güzel bir sofra hazırladım. Bol mezeli. Şimdi size onu göstereceğim. Bir yandan da ana yemeği fırına koyacaktım. Sizi artık açayım dedim. Çünkü bu anı, bugünü, bu akşamı ileride de izleyip hatırlamak istiyorum ve sizinle de paylaşmak istiyorum. Öyle mi koysam sizi? Yani şöyle aslında tavuk yaptım sote şeklinde. Üzerine bol kaşar koyacağım ve fırına vereceğim. Böyle bir şey yapmak istedim. Emre'nin fikriydi bu bu arada. Normalde ben fajita yapmayı düşünüyordum. Yoğurt çorbası yaptım.
Böyle. Tavuğu içeriye bıraktım. Daha henüz fırına atmadım. Yere yakın atmayı düşünüyorum. Bir yandan şey Instagram'a bakıyorum da Azra bir şey almış. Şimdi size sofrayı göstereceğim. Aşkım. Bizimkiler yani yarım bizimkiler yarım saat geç kaldı. Değil mi?
Hayır ya, ne yarım saat?
Ha, yirmi altı dakika.
Ne yirmi altısı be?
Bir geçe okunuyordu. yirmi yedi geçiyor.
Tamam, yirmi bir, yirmi bir geçiyor.
yirmi yedi geçmiyor mu? yirmi bir geçiyormuş. Pardon ya. yirmi dakika geç kalmışlar. <laughs>
Trafik.
Löven trafiği. Neyse olsun. Çok heyecanlıyız. E, açız bir yandan. Onlar da açlarmış. Bakalım. Bekliyoruz yani. Gelsinler hemen şu güzel sofrada bol bol yemek yiyelim.
Hello, Ramona. I can't shake the simplest feeling beyond the ghost. We stand on the opposite shore. Hello, Ramona. I reach through mysterious.
Hoş geldiniz.
Herkes gelenleri gör şimdi, onlar nasıl açlıktan ölüyorlar.
Tamam.
Çok fenaydı ya.
Ya bütün yollar turuncu, kırmızı.
Hoş geldiniz.
Mavilik yoktu. Selamlar.
Alayım ceketimi.
Ya siz açtınız mı? Açın lütfen. Dur. Herkes o kadar acıktık ki herkes gelirken yolda yemek tarifi yaptı.
Tamam, teşekkür ederim.
Yemek tahmininde bulundu.
Evet.
Ne var şimdi? Ne olacak şimdi?
Hadi bakalım.
Hadi ne var?
Ama ben biliyordum.
Sarma tutmuş, tarator tutmuş.
Sarmayı tutturdum, taratoru tutturdum. Ah, bunu nasıl bilemem?
Yoğurtlu çorba.
Yoğurtlu çorba dendi, evet, tarator.
Oha, herkes her şeyi tutturmuş.
Zeytinyağlılar.
Evet. Ama zeytin nasıl tutturmam ya?
<laughs>
Nasıl bunu söylemem?
Tarçın çok güzel.
Fasulyeyi nasıl söylemezsin?
Nasıl söylemem?
Ve o her zeytinyağlı dediğinde ben çok mutlu oldum.
<laughs>
<laughs>
Ana yemekte fırında şey tavuk var yani. O da geliyor.
Çok iyi. Ben çekeceğim şimdi.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Aleykümselam. Açlıktan ölüyor.
Ya ölüyor.
Sen yan yana mı oturalım?
Karşılıklı ya da yan yana nasıl isterseniz.
Karşılıklı direkt ya.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Allah kabul etsin.
Hoş bulduk.
Sen tarif marif verdiler birbirlerine.
Ha.
Olabilir. Tuz, karabiber vereyim.
Maddeymiş gibi böyle.
Lütfen.
Hadi ye, ben merak ediyorum yorumunu. Doğru söyleyebilirsin.
Evet, doğruyu söyle.
Şu anda zaten üç birbirini bildiği için.
Beğenmeyebilirsin. Sorun yemem.
Pek havası yok gibi der gibi.
Kaşını çık.
Doğruyu söyleyebilirim ne demek? Ben zaten doğruyu söylerim ki.
Hadi bak.
Şu an hala inceliyor.
Tamam sen hadi.
Ha, sen de kaşık.
O sessiz sessiz köşede inceliyor.
Evet, gıcık olmasın bana laf sokmak için.
Evet.
Yo.
İkinciyi yemesen.
Güzel ya, güzel ya. Şey değil. Tiksinmedim ya.
Böyle etli butlu bir şey.
Limitimiz bu. Tiksinmedim.
Tamam.
Yani şey olmadım. Ön yargım gereksiz mi?
Sevdin mi?
Ya o.
Kokostar.
Ee, Koko.
Kokostarlı. Paketli kavanoz.
<laughs>
Büyük bir paket olduğunu belirtme.
Kamerayı hediye saklıyorum.
Neden?
Büyük büyük Ben
Gol.
Bir video var ya.
bir kere aldım. Çok sevdim.
Hayır, ben çok yedim yani siz yiyin demek istedim.
Hiç kimse yapmamış, ben
Merak ettim bir dakika.
Bir daha aldım.
<laughs> Duydun mu Ramazan'ı?
Sürekli alıyorum. Bu
Diyor ki hiç kimse yememiş
Duymadım.
Colruyt'ta.
daha. Ben o yüzden yemiş gibi gözüküyorum.
Önceki Carrefour'dan.
Evet arkadaşlar, çok güzel bir akşam oluyor. Şimdi çaylarımızı içerken geçen oynadığımız oyunu oynayacağız. Bakalım yine sona kalacak mıyız? Mi?
Net, net Nuray'ın elinde dört ve altı var. dört
Arkadaşlar bakın, ben iki tane altıyla başlattım. Ben başlattım oyunu.
dört altı ile başlattım.
Şimdi size... Ay pardon, dört altıyla başlattım.
E, elindeki altı var demek istiyor.
Şimdi... <laughs> Şimdi size kartımı göstereceğim. Ama size göstereceğim.
Biz dört tane altı şey aynadan görmedik.
İki kağıt var herkeste.
Bence de yok yani. Ben yoktur kanka. Açtır.
Tamam, al.
Açtık şu an.
Yok.
Bende yok.
Açtılar. iki altı.
bende hiç yok.
iki var mı?
Yok.
iki de mi yok?
Yok.
Hiç yok.
Bak iki olmasaydı, Joker olsaydı
Aynen.
Tüh ya.
geçmişti.
Of.
Kanka dört tane altı ne ama yani.
Alayım.
Ama bende iki tane var.
Değil
Fındığa yok değil mi?
Egzamamı azdırıyor. Alerjim yok ama alerjimi tetikliyor.
Aa, bende de egzama var ama bana bir şey yapmıyor.
Aa, Emre'ninkinde mi tetikliyor acaba?
Ya da yapıyor belki de.
Onu hiç
Belki de yapıyor.
Ay bana da
bilmiyordum ha.
Ve o başladı.
Hı, ben başladım.
Ben
Merve başladı.
O zaman sen bana.
Ha.
Başlattı. Başla.
Sorry.
İki tane altı vardır.
Harika, üç tane altı vardır.
Senin olmamış mı?
Kendim yaptım değil mi?
dört, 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 beş, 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 altı ve altı.
Ben de altıyım. O kaldı sadece. Ben, kim başlıyor?
Zam.
Sen başlıyorsun.
Kartlarımızı göstermeyelim lütfen arkadaşlar.
Ben mi? Hiç, hiç sevmedim bu durumu arkadaşlar. Üç tane altı vardır.
üç tane altı. üç dokuz.
üç on.
Dört dokuz.
Dört tane altı. Ay beş tane altı.
Yoktur.
Bende iki var.
Bende hiçbir şey yok.
Ben yokmuş.
Hış mı?
Kendine iyi bak.
Evet arkadaşlar, misafirlerim gitti. Şimdi Merve'nin bana aldığı hediyeyi bir gelin beraber açalım. Çok güzel değil mi kutunun rengi? <gasps> Şu an çok duygulandım. Ağlayacağım galiba. İnanamıyorum. Merve ne yaptın ya? Wish listimde yıllardır bu bardak. Yani Belçika'ya yerleştiğimden beri galiba. Birkaç vlog önce belki hatırlarsınız. Merve Als'ta gelmişti ve Als'ta beraber bir mağaza gezmiştik ve mağazada ben şu aradığım bardağı bulmuştum. Hatta söylemiştim ona da. Onu almış, inanmıyorum. Ve içine taze çekilmiş kahve. Böyle tatlış mum ve mumluk. İki tane şöyle çikolata var. Yani gerçekten çok teşekkür ederim. Çok sevindim. <laughs> Şu an şokum geçiyor. Gerçek tepkilerimi vermeye başladım arkadaşlar. Merve'yi takip etmiyorsanız YouTube'u gerçekten çok eğlenceli ve benden daha istikrarlı. Her pazar video atıyor. Vlog izlemeyi sevdiğinizi biliyorum. Merve'nin kanalını şöyle şuraya koyacağım. Lütfen bir göz atın. Ay öyle neyse arkadaşlar, ben şimdi kendime güzel bir kahve yapayım. Günaydın. Sabah yedi buçukta bir uyandım. Sonra dokuz buçukta tekrar uyandım. Sonra uyudum yani günlerdir çünkü uyuyamıyorum gündüz. Gece de uyuyamıyorum bu arada. Hemen geldim kendime şimdi yumurta kırdım. Omlet gibi bir şey yapacağım şöyle şey kaşarlı. Saat on iki buçuğa doğru da evden çıkmam lazım çünkü kursum var. Gitmesem mi diye düşünüyordum ama dinlemeden sınavımız varmış. Yani önemli bir sınav. Tam yemeğin ortasında D vitaminimi bayağıdır almıyordum. Çok düşüktü zaten. Niye almıyorum onu da bilmiyorum da. Aklıma geldi, onu içeceğim şimdi. Üstümü falan giyindim. Şöyle. Normalde aslında on dakikaya çıkacağım ama hemen bir kahve yapayım istedim.
Günaydın arkadaşlar. Şu an gerçekten okula gitmeye zorluyorum kendimi. Uyumak istiyorum çünkü. Dinlenmek istiyorum ama okul var. sekizde uyandım. Saat buçuğa geliyor. Ne yapsam ne yesem diye düşünüyorum. Asla bir şey canım istemiyor. Ama ilaç da içmem lazım. Öyle arkadaşlar. Bu da böyle bir gün. Allah'tan bugün cuma. Bitiyor. Hafta sonu giriyor. Hafta sonu dinlenip ders çalışmam gerekiyor. Çünkü salı günü ve perşembe günü L Ö S sınavım var. Bir şey göstermek istiyorum. Dün bir şey aldım. Ama sizi nereye koyacağım acaba? Emre'ye aldım bunu aslında. Alırken hep böyle almak istiyordum. Kendime bir tanesini almak istiyordum. Ötekini Emre'ye almak istiyordum ve çift olmasını istiyordum. E bana bir hediye gelince neden konuştum ben de bilmiyorum. Dün gidip hemen aldım ötekinde. Tata. Bu arada bir good morning yazanı var. Bir de I love you yazanı var. Bir de shut up var. Birkaç tane daha vardı da hatırlamıyorum. Ben bunu da almak istiyordum. Şimdi hazır bir tane bana hediye gelmişken bunu da Emre'ye almak istedim. Buradan alışveriş yapınca bana on euro tanımladılar. Ben artık gidiyorum, konuşurken gözlerim yaşarıyor artık, boğazım çok acıyor. <coughs> Arkadaşlar <laughs> selam tekrardan. Ders bitti. Sonunda hafta sonu geldi. Markete uğrayacağım. Bakın ne aldım. <laughs> Sabah kahvaltıda sadece yoğurt bowl yedim. Canım asla hiçbir şey istemiyor ama böyle önünden geçerken dayanamadım. Bir top dondurma aldım boğazıma da iyi gelsin diye. Akşam çaya arkadaşlar gelecek. O yüzden Albert Heijn'den böyle çayın yanına koyabileceğim aperatif, böyle kek tarzı bir şeyler almaya geldim. Çok seviyorum zaten buranın keklerini falan mı. Markete girmeden önce çiçek bölümüne geldim. Çiçek alacağım. Bakar mısınız? Selam. Geldim arkadaşlar ben eve. Şimdi şöyle çok tatlışkı bir çiçek aldım. Şu lalenin şurası açılmış, çok üzüldüm. Şimdi bunu vazoya koyarken dedim ki size de bir açayım. Bilinçli bir şekilde çok tencere almamıştım evin kondisyonundan dolayı. Geçen gün sütlaç yaparken tencerem, çelik tencerem bildiğin hakkın rahmetine kavuştu. Yani dibi böyle kazan dibi gibi bir şey oldu gerçekten.
Öyle olunca tencere alalım bakalım dedik. Hatta Ikea'dan zaten almıştım. Normalde Zwilling istiyorum ama Zwilling'ler şu anda bir tık pahalı geliyor bana. Tek tek almaktansa set şeklinde almak istiyorum çünkü. Setleri de pahalı. Neyse Ikea'ya baktık. Okey dedim ki bir de Emre Karaca'ya bak. Karaca'ya baktı. Karaca'da annemin kullandığı granit, biyo granitlerde indirim vardı. Çok uyguna. Granit tencere seti söylemiştik. Şimdi o geldi biraz önce. Kocaman bir kutu. Onu günün ilerleyen bölümlerinde beraber açalım. Evet, şimdi şöyle çiçeğimizi çıkartıyoruz. Sümbül o kadar güzel kokuyor ki arkadaşlar. Ay, çok güzel gözükmüyor mu? Tam bahar. Herkese güzel bir cumartesi gününden selamlar. Sabah erken kalktım bayağı bir. Kahvaltımı falan yaptım. Sonra biraz ders çalıştım. Emre ile markete çıkacaktık. Ondan sonrasında da Gent'e geçecek. Ben de onunla beraber gidip Ayşe ile ders çalışmak istedim aslında. Normalde akşam gidecektik kızlarla direkt Ahsen'le beraber oraya. Öyle yani şu an çıkıyoruz. <laughs> Evet arkadaşlar, hadi gidelim. Normalde yazma dersi için gereken böyle teksti yazdım. Ona bir tık çalıştım. Pasif ve aktif kalıplarını göstermişti hoca. Onu da yaptım. Yani hani Ayşe ile beraber konuşma pratiği yaparız diye düşündüm. Çünkü onun Flemenkçesi çok çok daha iyi. Öyle. Gidiyoruz bakalım. Arkadaşlar <laughs> küçük bir detaydan bahsetmeyi unuttum. Bir Colruyt'e uğrayacağız su almak için. Sonra geçeceğiz. Şimdi ben sepet alıyorum. Tada. Gelen arkadaşlar bize söylemişti. Bizim aldığımız su spa suyu normalde seksen beş kuruş ya da seksen kuruşa denk geliyoruz. Şimdi otuz iki tane alımlarda yüzde yirmi beş indirim var. Alınca yüzde yirmi beş indirim vardı. Aldık. Onu almaya gelmiştik zaten. Bu bilgi için teşekkürler Derya ve Şaban ailesi. <laughs> Normalde altısını beş küsur almıyor muyduk? Bir paket bedava gibi bir şey oldu.
Aynen.
Ja, aber
Marketten çıkıp eve bıraktık aldıklarımızı. Şimdi geçiyoruz. Ben de boğazlarım bir tık kötü olduğu için sıcak bir şey alayım diye durduk. Emre beni bekliyor. Ben şimdi içecek bir şey alacağım ve geçeceğim. Een cappuccino, extra espresso shot, alsjeblieft. En ja. Nee, tall. Ja. Tall cappuccino extra. Met oat milk, alsjeblieft. En ja. Hediye almak istiyordum. Küçük bir tane. Almak istediğim hediye burada olmadığı için kalmamış yani. Ben de bunlar yüzde elli indirimdeydi. Şunları aldım. Selam. Selam.
Hello.
<laughs> Ben geldim Ayşe'ye. Aslında ders çalışmak ve vlog yapmak vardı aklımda. E, sohbet ederken vlog yapmak daha mantıklı geldi. Ve akşam menüsünde ne, ne yapmayı planlamışlar? Pizza. E, üç tepsi pizza yaptılar bize. Anlarım. Şimdi size pizzaları göstereceğim. Şahane gözüküyor ve benim için bir parçasını veggie yaptılar. Daha doğrusu Ayşe yaptı. Çağrı uyuyor şu an.
Yaptılar deme. Çağrı uyuyor.
Çağrı uyuyor, evet. Bu fırına.
Hayırdır Nuray Hanım?
Çok güzel gözüküyor.
Kameralara yakalandınız.
Ve, ve gerçekten hamuru o kadar güzel olmuş ki. Tarifini isterseniz Ayşe'den alacağım. Paylaşırım belki. <laughs>
Biz dayanamadık, kenardan başladık.
Güzel. Yani böyle şey. Hani dışarıda yersin ya.
Hı hı.
Gerçekten onlar gibi.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Övgülerin için, beğendiğin için çok mutlu oldum.
Evet, şimdi meyve zamanı. Meyve almıştım gelirken. Ayşe yemeyecekmiş. Okey to.
O zaman şöyle yapalım. Bunları
Bu etli olan değil
Mersi.
çekeyim mi buraya?
mi?
Bunlar sıcak mı?
Ney?
Etli olan değil mi bu çorba?
Evet, sen buraya gelsene. Reji
Tamam,
Çeşitlerden
burada.
tamam.
çeşitlerden.
Man
Tenimi çek.
Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar bu bir çekim videosu, kesim videosudur. Şimdi benim saçlarımı kesmeyi deneyeceğiz. Bakalım. Umarım e, berbat etmeyiz. Berbat edersek e,
Önce, önce bununla düzleştirip. yedinci sınıfta almıştım arkadaşlar.
iki bin on yılında alınmış bir...
Dyson'a girerken biz markasına bakmaya çalışıyorum ama arkadaşlar Dyson'ı yeni aldık.
<laughs> Evet, çünkü elimizdeki şartlar bunlar. Ne yapalım arkadaşlar? Dyson bana sponsor olmuyor. Ne yapayım? Siz beğenmiyorsunuz videoları, olmuyorlar.
O yüzden
Şey gibi böyle hoşuma gidiyor benim, bilmiyorum.
evet, benim de.
Sen de gelir misin Aslan?
Hello.
Gizli kahraman.
Gizli kahraman.
Herhalde.
Herhalde. <laughs> Bakar mısınız bu ne hal? Arkadaşlar başlıyorlar şimdi kesmeye.
Hemen başlıyoruz.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Bence kesme esnasında ben ah sen sana vereyim sen.
Tamam.
Çok elimi keseceğim diye korktum.
Böyle daha rahat olur gibi geldi. I don't know.
Ayşe biraz uzun mu?
Ne?
Ha, iyi değil mi?
Dur dur. Korkutma kız.
Kestin mi? Yer yamuk mu kestin?
Sen yan durdun.
Be.
Hanım ne dersin? Ne diyorsun?
Güldürme, güldürme.
<laughs> Tamam.
Vallahi şu an korkuyorum. Bir noktada da birazcık korkmuyorum. Ayşe'ye güveniyorum galiba.
Evet.
Umarım güvenimi boşa çıkarmaz.
Arkadaşlar merhabalar. Bu sefer kayda ben giriyorum. <laughs> Ben galiba tek de iyi bir şey yaptım. Şöyle hemen gösteriyorum.
Başarımı göstermek istiyorum sizlere.
Ufak tefek hatalar olabilir ama tekte bence güzel bir sonuç oldu.
Normal yani.
Beğendin mi? Gerçi sen görmüyorsun.
Sabırsızlıkla bekliyorum. Ve bakın arkadan gösterebiliyor muyum? Bakar mısınız? Çok güzel gözüküyor. Ayşe kız, kuaför salonu mu açsan?
Hemen bir uploading alıp
Bu arada saçlarım inanılmaz hafifledi. Şu kadarcık kesti ki. O kadar az kesti ki. Ay çok sevdim arkadaşlar.
beğenmene sevindim. Güzel günlerde kullan.
Teşekkür ederim. Sohbetimizi ediyoruz. Şimdi çay vaktidir. Çayımızı da içiyoruz. Oh, hem de bergamotlu. Size videoyu yaptım, bitirdim. Şimdi koyacağım. Şimdi koyacağım derken bu videonun son kısmı. Onu da videoya ekleyeceğim ve yarın video yayında. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi asla unutmayın lütfen. Sizi seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye.